İyi akşamlar arkadaşlar. Yeniden yeni bir videomla sizlerin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yine harika bir videoyla sizlerin buluşmanıza geldim. Arkadaşlar, yeni videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Ee, evet arkadaşlar, Poyraz ve Haziran'dan harika görüntüler sizlerin huzurunuzda bölüşmek istiyorum. Bu ikiliyi çok seviyoruz. Gerçekten birbirlerine çok yakışıyorlar arkadaşlar. Hem e, uyumlu buluyoruz hem de her ikisi çok güzel oyuncu olarak birbirlerini tamamlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Poyraz ve Haziran'ın daha yeni videolarını sizlerle buluşmak için e, hoşça kalın diyorum.